İstanbul Taksim İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı saldırının failinin yakalandığı operasyonun görüntüleri ortaya çıktı. Suriye uyruklu Ahlam Albasır'ın yapılan sorgusunda, P K K, P Y D, Y P G terör örgütü tarafından özel istihbarat elemanı olarak yetiştirildiğini ve Afrin İdlib üzerinden Türkiye'ye eylem yapmak için kaçak yollarla giriş yaptığını söylediği öğrenildi. Öte yandan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sabah saatlerinde yaptığı açıklamada, eylemin talimatının Kobani'den geldiği konusunda bir değerlendirmemiz var. Eylemi yapanın Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz var, ifadelerini kullanmıştı. İstiklal Caddesi'nde saat on altı yirmi patlama meydana geldi. Bombanın neden olduğu belirtilen patlamada altı kişi hayatını kaybetti. Bombayı kadın teröristin bıraktığı belirlendi. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde on altı on üçte bir kadın caddedeki banka çanta bırakıyor. Şüpheli kadın, çantayı koyduktan sonra uzaklaşıyor. Çanta bir süre bankta sahipsiz kalıyor. Birkaç dakika sonra ise patlama oluyor. Patlamanın şüphelisi kadın gece saatlerinde gözaltına alındı. O anlar polis kamerasına yansıdı. İlk ifadesi ortaya çıktı. P K K bağlantısını itiraf etti. İstiklal Caddesi'ne bomba bırakarak kaçan terörist kadının yakalanması için olay yerine geliş gidiş güzergahlarını gören bin iki yüz güvenlik kamerası incelendi. Kadının taksiyle olay yerinden ayrılarak Esenler'e gittiği tespit edildi. Yapılan fiziki ve teknik çalışmada kadının irtibatının olduğu tespit edilen yirmi bir adrese operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda kırk altı kişi yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin sorgulamalarında bombayı koyan kadının Küçükçekmece'de bir adrese gittiği tespit edildi. Belirlenen adrese saat sıfır iki ellide yapılan operasyonda, olayı gerçekleştiren Suriye uyruklu Ahlam Albasır adlı kadın yakalandı. Şüphelinin yapılan sorgusunda, P K K, P Y D, Y P G terör örgütü tarafından özel istihbarat elemanı olarak yetiştirildiğini ve Afrin İdlib üzerinden Türkiye'ye eylem yapmak için kaçak yollarla giriş yaptığını söylediği öğrenildi. Teröristin, P K K, P Y D, Y P G terör örgütünün Suriye Kobani'deki merkezinden İstanbul'da eylem talimatı alarak dün saat on altı yirmi sıralarında bombalı eylemi gerçekleştirdiğini ve kaçtığını beyan ettiği kaydedildi. Olayla ilgili başlatılan çalışmaların çok yönlü olarak devam ettiği ifade edildi.